Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle kız yapmacı oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Şu an benim karakterim kız olacak arkadaşlar.
Abi.
Sakın dalga geçmeyin, tamam mı arkadaşlar?
Abi bir şey diyeceğim. Benim bir tane kopyacı kız vardı. O nerede?
Ben nereden bileyim kopyacı kızı?
<laughs>
Arkadaşlar bu ne? Ben şunu yapacağım.
Abi şuradakiler bedava değil.
Evet, oradakiler bedava değil. Ben çünkü bir kere denemiştim.
<laughs> Abi çok güzel.
Arkadaşlar telefonum biraz donuyorsa ee, kusura bakmayın arkadaşlar.
Aha.
Video çekerken donuyor. Ulan bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor?
Aha abi geldik. Geldik geldik. Ben, ben çok güzel ayakkabı aldım.
Geldik. Ben niye böyleyim?
Yine kulaklık aldım böyle. Mor.
Ben niye böyleyim? Yine biraz tutacağım telefon. Telefonumu yine tutacağım ben.
Ben bu saç alsam ne oluyor? Ay çok güzel oldu.
Telefonumu reset atıyorum, atıyorum hala donuyor.
E, bunu alayım güzel.
Ha. Of, mavi kulaklık buldum alacağım.
Ben de mor kulaklık.
Ne?
Mor kulaklık.
Oy, seninki daha iyi. Ama benim rengimde. Oy.
Abi şimdi be, şimdi beni beğeneceksin.
Ben sen de beni. Oy, çok güzel oldu yemin ederim.
Of çok güzel bir gözlük aldım.
Paltomu beğenmedim gibi.
Hangisi sensin? Göstersin abi.
Böyle.
Ay çok çok, çok güzel olmuşsun. Az kalsın.
Niye kötü mü diyecektim?
Az kalsın kötü diyecektim.
Ay çok güzel.
Of abi sen ne diyorsun?
Arkadaşlar beğendiyseniz like atın.
Abi sen ne diyorsun? Ben aşırı güzel olmuşum bak.
Uy arasında iyi olmuşsun. Mavi şeyler alacağım çünkü arkadaşlar mavi.
Şu mavi kulaklıklı sensin. Gel.
Evet geldim. Oy sen de çok güzelsin.
Sen kötü mü olmuşsun?
Ya ben de güzel olmuşum bence.
Ama saçlarım kısa benim.
Sen, sen kazanırsın ha.
Birinci ben olurum ha.
Oy bunlar ne yapıyor?
Bunlar böyle parkur gibi bir şey yapıyor. Parkur oynuyorlar.
Hop. Oğlum telefon donuyor ama. Kalacağım böyle ben.
Hop. Hop. Hop.
Arkadaşlar zaten istedikleri yere gidebiliyorlar ki. Ben hemen geleceğim arkadaşlar.
Abi.
Arkadaşlar geldim ben. O kadar da uzun sürmedi. Uy bu ne?
İlk bu kız.
O kıza beş verdim. Arkadaşlar görüyor zaten.
E, sana beş verdim. Ben de beş verdim. on oldu.
Of çok güzel la.
Abi sen çok geridesin. <laughs> Sen çok geridesin.
Evet sonuncuyum.
Ondan sonra bu kız oluyor, bu kız oluyor, ben oluyorum, bu kız oluyor, sen oluyorsun.
Bir tane kopya.
Oo, sana da çok var abi. Bak on dört oldu. Kız on dört oldu.
Evet lan kızım.
beş yaptım gitti.
Ben de beş yaptım, on oldu. Oldu.
on beş oldu.
on beş oldu lan kız.
Abi lan.
Aa, benim benim pantolonumdan çalmış. Ben öyle yemin ederim.
Yemin et.
Ben de o pantolonu almıştım.
Abi ama sen kız oldun.
Aha sıra sende. Kız on sekiz yaptılar. Sıra sen mi geldin?
Evet. Bana beş verdin.
Evet, sana birisi bir vermiş. <laughs> Birisi sana bir verdi.
Yo, ben altıyım.
İşte bak birisi sana beş verdi ya. Aa, beşten sonra ne geliyor?
beşten sonra altı geliyor.
İşte bak bir puan vermişler sana.
Yemin ve
Ya bak. Allah aşkına ya.
altı.
İşte bak sen altısın.
Oha, on iki oldum.
Oha on iki oldun. Kız on iki yaptılar.
beş yaptım gitti. Lan on oldu.
Ben de beş yaptım. Ben de beş yaptım. Ay sıra bende olacak.
Abi sıra, sıra. Sana beş verir. Sana bir vereceğim.
Niye?
Öyle. Şaka şaka beş vereceğim.
Of ama var ya güzel olmuşum ha.
Ben de güzel olmuşum.
on dört bu ne?
Ay ben on iki olmuşum. Sen daha sıfırsın.
on yedi yaptılar lan kızı. Bir puan ver.
Ama kız, kızın, kızın gövdesi biraz şişko.
Ay gel, ben geldim. Ben geldim. Birisi beş verdi. Aa, lan birisi bir puan verdi. altı oldum, sonra sekiz oldum. Yine bir puan.
Yo abi ben sana beş verdim.
üç verdiler lan bana.
Yo.
Oğlum niye, niye hiç vermediniz?
sekiz verdiler. Ha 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 ben on ikiyim.
Oğlum ben çok sensin ha.
E,
sekiz de. Oy on bir oldum.
e ben sen bir.
Kim kazandı?
Aa ama abi biz yokuz. Biz yokuz.
Evet ben yokum.
Abi buradaki kızın gövdesi çok şişko.
Hani?
Bak şu kızın. Bak gövdesi çok şişko.
Hani?
Bak. Burada burada.
Birinci mi olan?
Ha?
Evet.
Gövdesi çok şişko.
Göbeği çok şık ama.
Ama kolu da şişko.
Bu ne? Aa, pet makinesi gireceğim. E niye olmuyor? Oy, yarını döverim.
Yarın dövelim. Sen niye videoyu durdur dedin? Bir de gizli gizli demişsin. Yok. Abi ne oluyor ya?
Ana gelmişim.
Sen hiç böyle gözüküyor mu?
Bakayım.
Oo.
Yanımdaki sen misin abi?
Herhalde.
Abi yanımdaki sensin.
Of, çok güzel bir şey aldım.
Abi yanımdaki sen.
Çok güzel bir şey aldım. Ay.
Ben onu almayacağım.
Çok güzel.
Ay çok güzel olmadı mı?
<laughs> Çok tatlı olmuşsun.
İni o zaman niye gülüyorsun? Sana bir vereceğim.
Oy, vallahi bu çok güzel.
Uy ben çok güzel bir elbise aldım.
Ben çok güzel aldım. Oy.
Ana pembenin, pembenin aynı ayakkabısından giydim. Of çok güzel lan. Of of.
Koskocaman oldu ama. Pantolonu yok ama.
Ne pantolonu?
Oy, şunu alacağım. Oy, çok güzel etek aldım. Arkadaşlar çok güzel olduysa beş yazın.
Abi bana baksana.
Kötü oldu. Kötü oldu diyenler de iki yazsın.
Abi baksana bana.
Uy, aşırı güzel oldum.
Ana sen.
Aha, oylamalara geçiyoruz. Yine ben kim?
İlk bu kız sonra ben. İlk önce şunun göbeği büyük.
Ona beş verdim. Ona beş verdim ben.
Ben de bir oldu. Yaptım altı oldu.
Sen bir mi yaptın?
Bir yaptım altı oldu.
Yedi oldu.
Lan. Ay kız çok kötü olmuş.
Iy! Ben ondan daha iyiyim.
Tipi çok kötü olmuş.
Şimdi sıra sende. Ben sana ne vereceğimi biliyorum. Bir tabii. Kız on yaptılar.
<laughs> Herkes sıfır kız on. <laughs> Ama, ama artık
Altı oldun lan. Yedi oldun. Hepsi sana bir puan veriyor.
yo.
Aa, ben de şunu aldım. Benden mi çaldın?
Evet. <laughs>
Döverlersin işte böyle. Ay sıra. Sırada bu kız, sonra ondan sonra ben. Şimdi niye şu kızla ben yalnız oluyoruz?
Lan on, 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 on.
Olmamışsın.
<laughs>
Kıza beş verdim. Sen de beş verdin, on oldu.
Evet.
Oha, ikiniz olmuşsunuz.
Sıra sende abi.
Sıra bende mi? E bu ben değilim ki, bu ne?
Evet.
Çirkin çok.
Uy.
Ey harbiden.
Kulağına bir şey diyeceğim.
<laughs>
<laughs> Abi sıra sende şimdi bak.
Sıra bende. Bak ben o kadar güzel oldum.
Sana bir vereceğim.
Niye ben sana beş verdim?
<laughs> Bir vereceğim.
Aha sırada ben.
Mo.
O yedi yaptılar.
Ben daha onum, senden çokum.
Çok güzel olmuşum.
Ben senden çokum.
Çok güzel olmuşum. Arkadaşlar beğendiyseniz beş yazın. O arkadaş
Ay abi bu bebeklerin saçı.
ama çok güzel oldu.
Güzeldi ama bebeklerin.
Ben erkeğim haberim varsa.
<laughs>
Kızlardan bir şey anlamam ki.
Abi sen abi ben senden
on üç yaptılar. <laughs> on üç yaptılar.
e ben onun notlar sana kurban olsun. Kıza beş yaptın, on beş oldu.
on üç, on dört, on beş. O iki, iki yükselmiş.
Of abi kız ne kadar güzel olmuş.
Oy. Ben beni on üç yaptılar. Yazıklar olsun size. Arkadaşlar videomuzu bence bu kadar yapın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın değil mi Yaren?
Hı hı.
Kanala abone olup like, at, like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ee, bunları deneyip yapın arkadaşlar. Oha senin kopyan. Görüşürüz, bay bay.
Hani benim kopyam?